Sloş, Olciş. Gel bak gel, burada yavrumuz var, gel. Yavruna merhaba de. Hah, aferin oğluma, yala onu. Aferin benim oğlum. Yala yavruyu. Oğlum de. Oğlum de. Şöyle üstüne koyayım. Aferin. Oğlum de. Hı. Yavrum de. Bir şey yapmıyor kız. Oğluyla tanış. Korkma lan sen de. Hı. Tipe bir bak tipe. Hı, iyi. Şu tipe bak, bir de şu tipe bak. Hah. Kaçma lan, sana gelsin. Bak yavruna. Bak bak babacığım. Babacığım. Nereye gidiyorsun nereye yavru burada? <laughs> Kaçamazsın. Hı? Oğlum de yavrum de. Aferin. Tamam hadi. Tamam tamam hadi tamam. Gel yavrum. Anne şey, diğer taraf.